Gerekirse ağlayacağız, yalvaracağız ama yine de ikna edeceğiz onları.
Çok güzel konuştun. Hay ağzını.
Ne? Ee?
Yes! Yes! Yes!
Benimle evlenir misiniz?
Damat dedi sinek kaydı tıraş olur ya. Tipine bak sen. Ne var lan tipinde?
Doğal bir şey yap ha. Ha böyle kabartma kafamda.
Yıldız karışmasana İbo'nun işine ya. Sabunulula Kuzey Mollaoğlu geliyor.
Gülüt yok gülüt. Kuzey'le kızlar en çok gülütü seviyor.
Normalde çiçeği erkek tarafı almaz mı?
Ben şimdi kız tarafım oldum, erkek tarafım biraz karıştı bende.
Düşman karasularımızdan gözüktü.
Geliyorlar, geldiler, geldiler. Ha, nasılım, nasılım?
Bu ne güzellik.
Bu ne karizma.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.